Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S G O oynuyoruz ama hassasiyet ayarları en düşükte. Yani dönmüyor o yüzden. Ve ilk adam aldığımızda bir tane adam alırsak video bitiyor. Yani şu an bayağı bir çevirmeye çalışıyorum ama olmuyor hani. Şeyden çok daha zor. Mesela şu an arkamda adam var ama dönemiyorum. Öldü zaten ben dönene kadar. İmkansız gibi bir şey hani önümüze denk getirip W A S D ile almamız gerekiyor hani. Yani mesela böyle. Ya ben almadım onu. Asist yaptım. İşte hızlı olmadığım için. Aha. Abi adamın önüme geçmesini beklemem lazım hani. Hayır. Neyse. <laughs> Çok zor çok. Yani sağda mı solda mı? Ya bomboş orası. Niye sıkıyorsun? Dönmüyor. Ama bir eğlencesi de var hani. Böyle direksiyon çeviriyormuş gibi. Arkamda adam var ama yapacak hiçbir şey yok. Şöyle pusu kurayım. Gel buraya. Abi arkamda şu solda adam var. Aa, dönmüyor. Gel buraya. <laughs> Ya yapamadım. Neyse şu hafif makinelerden alalım. Aha. A- ayağına sıktım da. Asist bile olmadı. Biri bana sıkıyor. Arkamda büyük ihtimal dönemiyorum. Çok çok zor. <laughs> Niye garip garip sesler çıkartıyorum? Aha vurdum.